Tolgahan Sayışman'ı görüntülüyoruz. Yaşanan deprem onlarda büyük bir tedirginlik yaratmış. Özellikle eşi Almeda'da.
Eşim özellikle çok tedirgin oldu. Ee, tabii biz de gerekli önlemleri kendimizce almaya çalışıyoruz, istişare ediyoruz aile olarak. Ee, hayata geçireceğimiz de bazı kararlar var ama geçirdikten sonra paylaşayım ben bunları. Ee, ama ne olursa olsun hani tabii ki de öncelikle ailem, hani e, kendimizi, yakın çevremizi düşünsem de e, dirsek temasında olduğum, sürekli karşılaştığım, yıllarımı geçirdiğim bir sürü insan var. Sizler gibi mesela.
Tolgahan Sayışman deprem bölgesine dair birçok proje gerçekleştirecekmiş. Sanırız bir de okul yaptıracakmış.
Depremden önce de zaten e, o bölgelerde e, köy okullarına yardımlarda bulunuyordu. Tabii depremle beraber istikameti biraz değiştirdik ve sağ olsun çok sayıda sevdiğim dostum, e, iş adamı, değerli büyüklerimiz e, bir kartopu efekti yaratarak yardımları çoğalttık ve bölgeye sürekli yardımda bulunmaya başladık.